Yayınıma hoş geldiniz. Ukrayna-Rusya savaşı ve kapıda olan bu savaşla ilgili özellikle Azerbaycan'ın etkilerine değineceğiz. Öyle şeylerden bahsedeceğiz ki parçalar bir bir puzzle gibi birleşecek. Gerçeklere ulaşmaya çalışacağız. Lütfen bu kanala abone olmayı, bu videonun altına hemen beğeni atıp çayınızı ve kahvenizi alıp karşıda videomuzu izlemenizi istiyoruz. Bu saatlerde Amerika Birleşik Devletleri Başkanı ve Rusya Devlet Başkanı Putin görüşme gerçekleştiriyor. Telekonferansla yapılan bu görüşme Ukrayna'da artık düğümün çözüleceği bir görüşme olarak medyada geniş yer buldu. Şimdi Rusya Ukrayna savaşını yapacakken veya böyle bir saldırıya hazırken Kafkaslar'daki planı ne? Kimse bu konuya değinmedi. Rusya Ukrayna'ya savaş açacak. Kafkasya'yı teğet geçecek, öyle mi? Yok böyle bir yağma. Yok böyle bir şey. Rusya bu. Bizim de tedbir almamız lazım Rusya'nın bu planlarına karşı. Şimdi bu planlara geçelim. Karabağ zaferi kazanıldı. Aliyev zafer turuna çıktı. Eşiyle beraber birçok bölgede bayrak çekti ve zaferini ilan etti. Bunun keyfini doya doya çıkardı. İşte o görüntülerden birkaç kere şu anda ekranlarınıza geliyor. Tamam, buraya kadar her şey güzel. Zaferi kutlamak ve zaferle gark olmak. Bizler de mesut olduk, onlar sevindi, biz de sevindik. Buraya kadar her şey mükemmel. Ama bundan sonra olan şeyler ve bunun akabinde Rusya'nın bölgedeki hareketleri kafamızı karıştırdı. Azerbaycan'ın kervan geçmez, evet kervan geçmez, kuş uçmaz dedikleri yerinde daha halk gelmeden, vatandaş oraya göçmeden, şehirleşmeden apar topar bir havalimanı yapıldı. Bu havalimanı yapıldı, ilk yapıldığı günde söyledim. Bir vatandaş gelsin, paraya ihtiyaç var, halk zor durumda ve bu halkın bu zor durumdan kurtulması için ekonomik olarak desteklenmesi gerekiyor. Havalimanına para harcanınca dedim ki acele yapıldı çünkü buna bilecek bir tane Fuzulili yok. Yani demem odur ki buraya yapılan yatırım özellikle o bölgede Fuzuli'de özellikle şehirleşme ve prefabrik gerekirse konutların getirilmesi konusunda bir şehir oluşturulabilirdi. Bu adımlar yapılabilirdi. Ne oldu? Havalimanı yapıldı. Ama havalimanı nasıl çalışacak? Hala çalıştığı yok. Birçok tek tük uçak inip kalkabilir. Ama bizi kaygılandıran, bizi tabii ki kuşkuya düşüren bir adım var. Birçok askeri analist ve Rusya'daki savaş analistlerine göre özellikle önemli bir açıklama var. Önemli derken dikkat çekici bir açıklama. Aynen şunlar geçiyor.
Rusya'nın Ukrayna'ya olası müdahalesi ve saldırısı çerçevesinde Kafkasya'da Rusya'nın hava kuvvetleri için hem büyük bir üsse ve bunun yanında da sahra hastanelerine ihtiyacı var. Bu konuda da istikrarlı gördüğü ve sorun yaşamayacağını düşündüğü bölgelerde sahra hastaneleri kurmak isteyecek. Özellikle Rusya içinde veya Ukrayna'da işgal etme niyetinde olduğu bölgelerde bir imkan bulduğunda bu bölgelerde bu hastaneleri değil, uçaklarla götürdüğü yaralıları Azerbaycan'da evet kuracağı sahra hastanelerinde tedavi etmeyi planlıyor. Karabağ'da kurmuşlardı ya, işte Karabağ'da kurdukları bu sahra hastanelerinden Belarus'ta kurdular. Ama Belarus'takini yeterli görmeyip bir de Rusya'ya buradan daha hızlı yaralı haberi gider diye Putin kendi iktidarını korumak için Azerbaycan'dan Sahra Hastane kurum için evet bir görüşme gerçekleştirmiş. Bunun onaylanmadığını veya böyle bir teklifin gelmediğini duymak istiyoruz. Özellikle Fuzuli Havalimanı ile ilgili Rusların tekliflerine. Rusya'nın Su otuz beş uçakları, işte onların konuşlanacağı ve bulunacağı yerler Azerbaycan'ın Fuzuli'si en uygun yer bulundu. O bölgede şimdi sivil yerleşimin olmaması, medyadan ırak olması ve özellikle tehditlerden ırak kullanılabilir bir bölge olarak görmeleri. Tekrar ediyorum, örneğin Gence'deki havalimanı gibi herkesin göreceği, objektif edebileceği yerler değil, daha doğrusu uçakların e, havalimanının yanında kurulacak Sahra Hastanesi ve bunun yanında saldırı için kullanılacak Su otuz beş uçakları. Bu konuda Azerbaycan tarafına kesin teklifin iletildiği söyleniyor. E tamam da bu teklif nasıl iletilir? Aliyev daha yeni Ukrayna'ya gitmemiş miydi? Aliyev'in Ukrayna ziyareti önemliydi. Şaşırmıştık daha doğrusu. Rusya'nın tepkisini aldırmadan nasıl gitmişti? Bazı rivayetlere göre Putin'in mesajını iletmeye gitmişti. Ama tabii ki bir açıklama vardı ki bu görüşmede her şeyi değiştiren. Aliyev bu görüşmede aynen şu kelimeyi kullandı. Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü tanıyoruz. Yani Donetsk, Luhansk dahil Kırım'ın da Ukrayna'nın toprağı olduğunu ilan ediyordu. Ama şu bir gerçek ki Putin'in emriyle gitmiş olsa, Putin'in ricası üzerine gitmiş olsa bu şekilde bir cümle kullanılabilir miydi? Dünya medyası Aliyev'in sözlerini manşet etti. Evet, Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü tanıyan Azerbaycan, Fuzuli'deki savaş için bir üsse izin verir mi? Kanımca vermez. Ama tabii ki savaş bu. Rusya'nın baskısı bu. Ama Fuzuli Havalimanı'nın o kadar ıssız bir yerde vatandaşların şehirleşmesi, Karabağ'a dönmesi, kendilerine iş bulması için gerekli yer, olanak ve imkanların, binaların yapımı yerine bir anda tam o boşluğun ortasına lüks bir havalimanı koymanın anlamı neydi açıkçası? Şimdi sorarım size.
Rusya burayı kullanmak istemez de ne zaman istesin? Şimdi diyeceksiniz Rusya'ya ne? Ben de sizlere söyleyeyim. Rusya'ya ne de o zaman şunu söyleyelim. Arka bahçesi görüyor ve yıllardır Azerbaycan'la sıkı bir şekilde iletişimi koparmamak istiyor. Hele bu görüşmede aynen şu kelimeyi kullandı. Dedi ki, öğrencilerinizin yüzde otuz dördü Rusça öğrenmek istiyor. Yönünüzü Rusya'dan çeviremezsiniz. Gördünüz değil mi? Türkiye ile yakınlığa atfen mesaj vermeyi hiç bırakmayan Putin bir mesaj da buradan veriyordu. Ama şimdi size haberim var. Bu haber de şu. Erdoğan'la Şuşa beyannamesine imza atan ve büyük bir birlik ekonomik paktı ortaya koyan Aliyev'in özellikle Ukrayna-Rusya savaşı öncesinde Şuşa beyannamesinin onaylanmasına hız vermesi, bu eksende Rusya'ya güvenmediği ve Rusya'ya karşı bu güvenlik paktında daha korunaklı olmayı hedeflediği belirtiliyor. İşte bu önemli bir adım. Özellikle Türk Devletleri Teşkilatı'nda Şeref Madalyası, yani Türk Dünyası Ali Nişanı'na takdim edilen Aliyev'in o anda gururlandığı karelerdi. Tüm Türk Devletleri Başkanlığı'na alkışlatıldı. Kendisi de bu durumdan çok memnundu. Demek istediğim şu, Şuşa beyannamesini apar topar imzaladılar. Rusya'nın bu teklifine hayır mı denecek? Veya bu teklife karşı TÜRKİYE evet askeri üs veya bir birlik göndererek Azerbaycan içerisine nüfuz ederek mi karşılık verilecek? Özellikle Ukrayna-Rusya savaşı öncesinde bir pozisyon mu alınıyor? Rusya'nın bir dağınıklığa, Rusya'nın bir yenilgiye, Rusya'nın bir bataklığa düşmesi halinde Azerbaycan ve TÜRKİYE Karabağ'da yarım kalan geri işi mi düşünecek? Aklımıza her şey geliyor açıkçası. Çünkü Sayın Erdoğan'ın hemen koronavirüsten iyileştikten sonra, şifa bulduktan sonra hızlıca mesaisine başlaması ve özellikle ilk mesaisinde Türk dünyasının aksakallarına yer vermesi bu yönde Türkiye'nin ivmesini ve kararlılığını gösteriyor. İşte kardeşlik bu olsa gerek. Evet değerli kardeşlerim, bir dahaki yayında görüşene kadar lütfen bu kanalıma abone olmayı, bu videoma beğeni atmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlarınıza bu yayınımı önermeyi unutmayın. Hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli kardeşlerim.